Merhaba arkadaşlar, Çizgi Roman Evreni Biz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir konuyla, e, yeni bir e, olay, yeni bir e, olayla çizgi roman dünyasında e, gelişmekte olan e, yeni bir e, gündem maddesiyle birlikteyim. E, bugünkü konumuz aslında çizgi roman dünyasının e, internet alemi, yani e, çizgi roman hakkında tıpkı benim kanalımda yürüttüğüm gibi e, çalışmalar yürüten e, YouTube kanallarıyla ilgili ufak bir gündem maddem var ve bunu sizinle paylaşmak isterim. E, şunu öncelikli olarak belirtmek isterim ki e, bana göre çizgi romanla ilgili herhangi bir e, çalışma yapmayı eğer ki e, hedefliyorsak e, bunu sağlamak için e, öncelikli olarak çizgi romanı ve çizgi roman külliyatını benimsememiz ve onu kendi içimizde e, kabul etmemiz gerekmektedir. Yani şunun için yapmamalıyız. Hani daha önceki e, videolarımda da bahsettiğim e, popüler kültür etkisine kapılmaktan dolayı bunu yapmamalıyız. Hani böyle bir şey asla söz konusu olmamalı. Olmamalı. Çünkü e, böyle bir durum eğer ki e, meydana gelirse zaten o amaçla kurulan e, birçok kanal sonunda hani kendi ipini kendi çekiyor diyebilirim. Hani bunu öncelikli olarak belirtmek isterim. Ama benim tabii ki de burada e, asıl belirtmek istediğim olay e, şu olacaktır. Şimdi normal şartlar altında çizgi roman hakkında bir çalışma yürütmek istiyorsunuz ve bunun için tıpkı benim yaptığım gibi e, kanal açıyorsunuz ve elinizden gelen e, özveriyi gösteriyorsunuz. Ama daha sonrasında belki de hani bilmiyorum acaba şu da mı iyi gider gibi hani fikirlerle hani yeni şeylerin hani yeni şeyler denemenin de e, vermiş olduğu heyecanla diyeyim. Hani kanal başka konulara evrilmeye gidiyor. Hani şu bağlamda benim için bir sıkıntı yok. Evet, çeşitlilik olmalı. Ama kanal kendi amacından e, saparsa işte orada hani benim kendi adıma söylemek istediğim şu ki bu bir e, sıkıntı haline gelebilir. Hem kanal adına hem de izleyen e, izleyiciler adına da sıkıntı hale gelebilir. E, buna en güzel örnek de şunu verebilirim. Mesela Şu anda, e, daha böyle yoğun bir şekilde meydana gelen bir olay var ki o da e, çizgi roman kanallarının e, birçoğu hani böyle direkt bildiğiniz e, oyun kanallarına ya da işte mal, e, abiyane tabirle söyleyeceğim, mal alım satım ya da işte alışveriş kanalına dönüştü. Hani bunun nasıl ve hani hangi hızda geliştiğini ben bile bir an fark edemedim diyebilirim. Çünkü birdenbire göz açıp kapayıncaya kadar her şey gelişti diyebilirim. Hatta bu örneğime şu şekilde devam edebilirim ki çoğu kanallar hani direkt sadece çizgi roman külliyatı diye şunu nitelendiriyorlar. İşte atıyorum paralel evrenden şu kitapları aldım. İşte şu atıyorum bilmem ne yayın evinden işte bana kargo geldi. Şöyle oldu, böyle oldu. Yok oradan sponsorluk aldık. Yok onun işte anlaşmasını yaptık olayına döndü. Yani direkt aslında ticari kaygıyı giderme olayına dönüştü. Çizgi roman külliyatını anlatmaktansa, çizgi romanı yaşatma amacını ee, benimsetmektense direkt bildiğiniz bir e, kar gütme amacına evrilmiş durumda birçok kanal. Ve ben bunu asla anlayamadım ve hiçbir zaman da bunu desteklemiyorum. Ha şu olur, bunu şunu kabul ediyorum ki buna da şu şekilde bir örnek vereceğim. Hani mesela yeni şeyler denemek istersiniz. Hani mesela nasıl söylesem benim yaptığım gibi çizgi roman, mesela benim yapmış olduğum çizgi romandan oyuna serisi var. Eğer ki e, videolarımdan da hatırlarsanız e, orada çizgi roman evreni içerisindeki e, olaylardan ya da kahramanlardan yola çıkılarak oluşturulmuş e, oyunları elimden geldiği kadar size tanıtmaya çalışmıştım. Ki o videolarıma da arada devam etmeyi düşünüyorum tabii ki de, e, sizler de isterseniz diyorum. Ama bu durum hani şu değil, hani başka bir oyunu gideyim her dakika çizgi roman kanalında gidip oynayayım değil. Çünkü şöyle bir durum var. Hani eğer ki bir konunun aslında ele almak istediğiniz bir e, konuyla bağlantısı yoksa ya da o e, aslında ele almaya çalıştığınız konudaki e, amaçtan e, sizi döndürüyorsa, saptırıyorsa sizi, asla aslında bunu yapmamanız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü benim de böyle küçük bir hatam olmuştu. Hatta bu hatamı direkt söyleyeyim. E, başka e, Bağımsız Evren adında bir e, içerik üretiyorum. Hatta bununla da ilgili çalışmalara devam ediyorum. E, bu üretmeye çalıştığım içeriğin konusunda bir, yani konusunun bir kısmında, e, tabii ki de, e, oyun severlerin de, e, direkt hatırlayabileceği, e, League of Legends'ın, e, Teamfight Tactics, e, modundaki oyunun hani işte birkaç videosu, yani oynanış videosu olaraktan, e, birkaç videomu direkt olarak, e, kanalımda paylaşmıştım ve bu benim kendi adıma söyleyebileceğim gibi hani ufak bir hataydı. En azından ben böyle gördüm. Yani yayınladıktan bir süre sonra bunun hani gerçekten bir hata olduğunu fark ettim. Çünkü ben kendi amacımdan saptığımı hissettim. Evet, benim başta hani bunu yaparken sadece şöyle bir niyetim vardı. Hani değişiklik olursa nasıl olur? Hani şöyle değişik bir fikrim var. Bunu yapabilirsem ya da en azından, e, kanala entegre edebilirsem nasıl olur diye düşünmüştüm. Çünkü hatırlayanlarınız belki olacaktır ya da belki, e, yeni duyan arkadaşlarımız da olabilir diye ben tekrardan hatırlatmak isterim ki, e, League of Legends'ın, e, çizgi romanları Marvel'ın, e, par-, e, Marvel'ın hak sahibi olması adı altında diyeyim. E, yani Marvel aracılığıyla aslında League of Legends'ın çizgi romanları çıktı. Hani bundan dolayı bunu bağlantı olarak görüp aslında kendi kanalımla entegre etmeyi istedim ama tabii ki de baktım ki bu entegrenin hani o şekilde olamayacağını fark ettim ve bunu dediğim gibi büyük bir hata olarak görüyorum ve ben kendi hatamdan, hani hatanın neresinden dönseniz kârdır derler ya, ben de kendi hatamdan hemen döndüm ve şu anda da gördüğünüz gibi çalışmalarıma kaldığım yerden eskisi gibi devam ediyorum. Ama bu, tabii ki de bunu yapmayan kanallar var. Hani bu benim çok dikkatimi çekti ve, ve bunun sebebini de daha önceki videolarımda söylediğim gibi popüler kültür etkisi olarak görüyorum ve bu gerçekten de çok yanlış bir şey. Çünkü bu tamamıyla çizgi roman kültürünü, e, baltalamaktan öteye gitmeyen bir adımdır. E, bunu da yani bu şekilde belirtmek isterim. Benim asla dediğim gibi böyle bir amacım olmamıştı, e, T F T yayınlarını oluştururken. Ama tabii ki de kendi içimde tezatlığa düştüğümü hissettiğim için, e, o yayından vazgeçtim ve kanalıma, e, çizgi roman külliyatı ve çizgi romanlarla ilgili videolarımla devam etme kararı aldım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar.
Ve bununla birlikte söylemek, yani diğer hususta, yani işte bu, e, alışveriş kültürüne dönüşmesiyle ilgili söylemek istediğim şey de şudur ki hani şu değil olay. Yani çizgi roman kültürü deyince kimse şunu anlamasın. Gidip işte o yayın evinden bunu aldım, şunu aldım. Ya da Hababam koleksiyon video, yani tamam bir ya da iki kere hani değişiklik olması açısından dediğim gibi, hani bir de yeni katılan atıyorum insanlar oldukça sizin koleksiyonunuzu merak ettiği için bunu paylaşabilirsiniz. Ama her yıl mesela işte yeni iki bin, atıyorum iki bin yirmi koleksiyon, yok işte iki bin yirmi bir koleksiyon diye bunu, e, sürekli böyle lanse ediyormuş gibi olduğu için ben de bunu açıkçası tasvip etmiyorum, tasvip etmeyenlerdenim. Çünkü benim gibi düşünen birçok insan var. Hani bundan dolayı ben şöyle düşünüyorum. Hani evet bunu da yapın ama sadece bunu yapmayın. Yani ben de sadece bunu yapmam ki yapmıyorum da zaten. Hani bununla birlikte şunu da yapılması gerekiyor diye düşünüyorum kendi adıma ve kendi yaptığım gibi. Hani atıyorum çizgi roman incelemesi mesela ya da çizgi romanın genel tarihiyle ilgili, işte o genel tarihin atıyorum içerisinde bulunan konuları, e, bölüm bölüm ayırarak her bir videoda bir bölümünü derinlemesine ele alınabilir. Ki ben bunu böyle yapmayı düşünüyorum. Ki bunun da böyle yapılmasını tavsiye ediyorum. Bu şekilde popüler kültürün olumsuz etkisinden çizgi roman külliyatını ve çizgi roman kültürünü kurtarabiliriz ve bu şekilde ülkemizde çizgi roman kültürünü daha rahat bir şekilde yaygınlaştırabiliriz diye düşünüyorum ve sözlerimi burada bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomu izlerken hem keyif almışsınızdır hem de aklınızdaki, e, sorulara yanıt verebilmişimdir diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.